Stres, modern yaşamın görünmeyen fakat güçlü bir parçasıdır. Kısa vadede vücudu tehlikelere karşı hazırlar, ancak uzun vadede beynimize zarar verebilir. Stres anında beyin, kortizol adı verilen bir hormon salgılar. Bu hormon, dikkat seviyesini artırır ama aynı zamanda hipokampus adı verilen hafıza merkezine zarar verir. Uzun süreli stres, öğrenme yeteneğini ve duygusal dengeyi bozar. Ayrıca stres, beynin prefrontal korteks bölgesini baskılar. Bu bölge, karar verme, planlama ve odaklanmadan sorumludur. Bu nedenle stres altındayken düşünceler dağılır, basit kararlar bile karmaşık hale gelir. Peki çözüm nedir? Birinci derin nefes egzersizleri, beynin savaş ya da kaç tepkisini yavaşlatır. İkinci düzenli uyku, kortizol seviyesini dengede tutar. Üçüncü doğa yürüyüşleri, beynin yeniden odaklanmasına yardımcı olur. Dördüncü meditasyon ve mindfulness, stresi fark edip kontrol altına almayı öğretir. Unutma, stresin tamamen yok edilmesi gerekmez. Onu yönetmek, zihinsel sağlığımızı korumanın anahtarıdır.